Evet arkadaşlar, bugün Olcay Hocam'la birlikte sizlere yeni güzergahı tanıtacağız. İlk başta sol sinyalle kalkışımızı yapıyoruz. Burada bir kalkış yaptığımız için sol sinyalle hareket etmek zorundayız. Düz bir şekilde ilerliyoruz şerit takibimizi yaparak. Hemen arkasından kavşaktan sağa dönüş yapacağımız için ve şerit değiştireceğimiz için sağ sinyalimizi açtık. Şehir içinde dönüşlere otuz metre geriden sinyalimizi açmamız gerekiyor. Burada hemen ilk yaya geçidi levhası olabilir. Orada sağ sinyalimizi açıyoruz ve kavşakta sağda konumlanacağız. Burada hemen sağa dönüş yaptığımız için dar açıyla girmemiz gerekiyor. Sağ sinyalimiz şu an devam ediyor. Bu yol bölünmüş park halinde olduğu için, araçlarda park halinde olduğu için sol sinyal verip aynamızı kontrol edip sol şeride geçmemiz gerekiyor. Yine bir süre sol şeritten devam edeceğiz. Çünkü sağda park halinde araçlarımız mevcut. Tek şeride düşüyor. Hız sınırımız elli. Öndeki araçlara da takip mesafesine dikkat ederek kırk kırk beş bandında hızımızı koruyarak devam edeceğiz. Hız sınırlarının çok altına düşüp trafiği aksatmak, hız sınırlarının çok üstüne çıkmak yine sınavlardan kalma sebeplerimizden bir tanesi. Hız sınırlarımıza dikkat ederek ilerliyoruz. Hemen önümüzde kontrolsüz, yani ışıksız bir kavşak mevcut. Bu kavşakta geçiş hakkı bizim ama yine de göz ucuyla kontrol ederek ve hızımızı düşürerek gelmekte fayda var. Bu kavşağa geçtikten sonra hemen önümüzde ışıklı bir kavşak var. Buradan sağa döneceğimiz için sağ sinyalimizi açtık. Ayna kontrolümüzü de yaparak sağ şeride geçiyoruz. Şeritlere girdikten sonra sinyalimizi kapatmamız gerekiyor, arkadaki araçları yanıltmamak için. Tekrar kavşağa yaklaştık. Hemen cepten sağa döneceğimiz için de sağ sinyalimizi tekrar açıyoruz ve yine sağda konumlanıyoruz. Kalkışımızı yapıyoruz. Yine bir süre sağ şeritten ilerleyeceğiz. Dar açıyla dönüşümüzü yaptık, şeridimizi koruyarak. Bu yolda hız sınırlarımızı yetmiş. Yine çok yetmişin altına düşmeden, trafiği aksatmadan ilerlememiz gerekiyor. Burada yine şerit değişikliği yapacağız. İleriden kavşaktan sola döneceğimiz için kesik çizgilerde şerit değiştirmeye dikkat ediyoruz. Mobilya A V M bu şekilde kodlayalım. Hemen önünde sol sinyal verdik. Şeridimize geçtik ve sinyalimizi kapatıyoruz. Tekrar bir ışıklı kavşağımız geliyor. Bu kavşaktan sola dönüş yapacağız. Alin Otel'in önünde sol sinyalimizi açıyoruz ve kavşakta solda konumlanıyoruz.
Evet, bu kavşağa mümkün mertebe dar açıyla gireceğiz. Çok fazla açılmadan ışıklarımızı göz ucuyla takip ediyoruz. Dönüşümüzü geniş alarak ve sağda konumlanarak yapıyoruz. Çünkü biz bir süre sağ şeritten ilerleyeceğiz. Burada sağda konumlanmanız sizin açınızdan daha rahat. Yine yetmiş hız sınırının devam ettiği bir yol. Çok yavaş gidip trafiği aksatmadan yetmiş hız sınırını da aşmadan sağ şeritten devam ediyoruz. Takip mesafemize de dikkat etmemiz gerekiyor. Işıklara, kavşaklara gelirken yine hızımızı düşürerek gelmemizde fayda var. Çok fazla yeşil de yanıyor olsa hızlı bir giriş yapmayacağız kavşaklara. Yine önce sağ şeritten düz bir şekilde ilerliyoruz. Süre sağ şeritten ilerledikten sonra hemen önümüzde üst geçit var. Burayı kodlayabilirsiniz. Üst geçite yaklaşırken yine sol sinyalimi açacağım. Aynamı kontrol ediyorum. Kontrollü bir şekilde şerit değiştireceğim. Sola geçmem gerekiyor çünkü ilerideki kavşaktan sola döneceğim için. Hemen önümüzdeki kavşaktan sola dönüş yapacağımız için yine ışıkları görmeye başladık. Aşağı yukarı otuz metre yapıyor. Sol sinyalimizi açıyoruz ve solda konumlanıyoruz. Bu kavşaktan dönüşümüzü de solda kalabilmek için mümkün mertebe dar açıyla yapıyorum. Yine kavşaklara girerken hızlı girmiyorum. Hızımı düşürerek devam ediyorum. Ve solda konumlanacak şekilde ilerliyorum. Burada konumlandıktan sonra hemen sol sinyalimi kapatmam gerekiyor. Çünkü arkamdaki aracı sola dönecekmiş gibi yanıltmamam için. Düz bir şekilde köprüye çıkacağız. Köprüye çıkar çıkmaz sol sinyalimi tekrar açıyorum. İlerideki ışıklardan tekrar sola dönüş yapacağım için.
Buradaki sola dönüşümü geniş açıyla yapmaya çalışıyorum. Dar girmeyeceğim. Ve yine tek şeritli yola giriş yapıyoruz. Hız sınırımız bu yolda elli. Çok altına düşmeden, yine çok üstüne çıkmadan, yaya geçitlerinde muhakkak yayalara yol vermek şartıyla ilerliyorum. Evet, bir kasis levhamız geldi. Burada hızımı mümkün mertebe iki metre kala aşağı yukarı yirmiye kadar hızımı düşürüyorum. Kasise çıkmadan frenimi bıraktım. Arka tekerim indi. Tekrar gaza dokunuyorum. Geçiş hakkının bizim olduğu bir kavşak yine. Kontrollerimi yaptıktan sonra düz bir şekilde ilerliyorum. Evet, düz bir şekilde devam ediyorum tekrar. Başlangıç alanıma geri dönmüş oldum bu noktada. Önce trafikten başladık. Yine bildiğiniz gibi trafik yönü, park yönü kurayla belirleniyor. Önce trafikten başladık. Dönüşte park alanımıza devam ediyoruz.